Taşeron firmalarda çalışan personellerin, işte bu çağrı merkezi personelleri özelinde yeni işveren devri olduğu zaman çeşitli evraklar imzalatıldığı bilgisi bize geliyor. Örneğin işte herhangi bir alacağım yoktur, eski işvereni taşeron olarak ibra ediyorum gibi evraklar imzalatılabiliyormuş. Ve hatta yeni taşeronlar eski alacaklarımı tamamen tahsil ettim gibi bir yazı alıyorlarmış. Bunun hukuken herhangi bir geçerliliği yoktur. Hukuken geçerli olması için ibraname çeşitli koşullara bağlıdır. Siz gerçekten haklarınızı aldığınızı iddia ediyorsanız, çalışan olarak da böyle, banka hesabında onunla ilgili dekontla ispatlanır şekilde ödemelerin yapılmış olması gerekiyor. Yani bu tarz durumlarda aslında işverenin kendini kurtarmak için imzalattığı kağıtların hukuken bir geçerliliği yok. Tabii şu noktadan da değerlendirmek gerekirse bir yönden de mobbingvari bir davranış oluyor. Çünkü yoğun bir şekilde işte önceki işverenden taşeron olarak çalıştırıldığınız yerden çalıştırılan işçilere işte e, imzalar e, haklarını aldığını, bununla ilgili beyanları sunuyor, sunmak istiyorlar. Dolayısıyla bunların da dediğim gibi bir geçerliliği yok. Bu tarz davranışların yoğun hale gelmesi, e, özellikle sürekli amirler tarafından çağrı merkezi personellerimize önceki alacaklarını aldığı gibi çeşitli imzaların istenmesi mobbing davranışını meydana getiriyor. Ve bu üstten alta doğru, yani üst mercideki kişiden alt mercide çalışan personele doğru bir mobbing sayılıyor. Hukuken de bunlar iş davalarında gündeme geliyor. Bu tarz durumlarda tazminat hakları gündeme gelebilir. Ya hukuksal konularda yetkili merci avukatlardır. Ancak fikir almak babında işte bizim Mobbing Derneği, MEYAT içerisinde de bulunduğumuz Mobbing Derneği'nden de yardım istenebilir. E, nihai çözüm zaten yargı mercilerinde oluyor. Herhangi bir etik kurulları da var ama yaptırım olarak işverenlere bir caydırıcı ceza olmadığı için maalesef hala mesela Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumumuz var. Çok fazla toplumda fonksiyonları bilinmiyor. Ancak buralarda da maddi para cezaları idari anlamda uygulanabiliyor. Ama bu çalışan personele cebine giren bir para olmaz. İdari para cezası olduğu için devlete karşı ödenir. Hem aynı zamanda mobbinge uğrayıp hem de bir hak mağduriyeti yaşadığı için e, hakkaniyet şunu gerektirir. O mobbinge uğrayan kişinin belli bir miktar en azından alması. Hani tam karşılığını bulmasa da uğradığı mobbingin manevi boyutunu tam olarak zararlarını gidermese de bir hak kaybının karşılığını alması da e, dolayısıyla hala o mekanizmalar maalesef etkin değil. Ancak kullanılabilir mi? Evet. Hani onlar da idari yaptırım noktasında uygulanabiliyor. Ayrımcılık tazminatı olabilir, işte eşit davranmama gibi şeylerden dolayı idari para cezaları dediğim gibi Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu uyguluyor. E, tazminatsal boyutlarda bu örnekte verdiğimiz işte çağrı merkezi personellerimizin alabileceği tazminat boyutlarını da iş mahkemelerine taşımaları gerekiyor ki mobbingvari davranışların ispatı. Biraz önce anlattığımız örnekte amir tarafından sürekli ibraname imzalatılması ya da işten çıkması için kendisine bir baskı uygulanması olduğunu varsayalım. Bu apaçık bir mobbingtir. Bunun çeşitli yönlerden ispatlanarak e, hem, hem haklı feshi işçi yönünden hem de tazminatsal boyutların meydana gelmesi gerekiyor. Çağrı merkezleri personelleri hukuki durum itibariyle işçi sıfatında çalışmaktadır. Genelde kamu kurum kuruluşları taşeronlar üzerinden alt işverenler sıfatıyla onları çalıştırmaktadır. Çağrı merkezlerinin taşeronlarda çalışması ihale sözleşmelerine bağlı olarak çeşitli yıl kapsamlarında yapılmaktadır. Burada çağrı merkezi personelleri özlük hakları ile ilgili endişe yaşadıklarını dile getirdiler. Örneğin üç yılda bir taşeron firma değişiyor ve biz çağrı merkezi personeli olarak kıdem tazminatımızı, ihbar tazminatını, yıllık izinleri alabilir miyiz, alamaz mıyız? Eski firmayı bulamazsak bazen çünkü işçilerin üzerine kuruluyor, göstermelik de kurulabiliyor bu firmalar. Bu, bu tarz durumlarda ne gibi hukuki durumlar, sorunlar yaşarız bunu dile getiriyorlar. Bizim burada söylemek istediğimiz şu. Esas üst ve üst işveren olarak örneğin Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi'ni ele alalım. Sağlık Bakanlığı kendi bünyesinde personeller çalıştırıyor. Bunları da memur olarak değil de dediğim gibi taşeron üzerinden işçi sıfatıyla çalıştırıyor. Alt taşeronlar değiştiği sürelerde yeni işletmeler, yeni işverenler bu sistemi devam ettirebiliyor. Yani personel yerinde sabit kalıyor. Hizmet görmeye hep devam ediyor ve üst işveren Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi ama çalıştığı firmalar farklı. Bu tarz durumlarda kıdem tazminatının muaccel hale gelebilmesi için iş sözleşmesinin ya işverenin haksız olarak feshetmesi ya da işçinin haklı olarak, yani çağrı merkezi personelinin sözleşmeyi haklı olarak feshetmesi gerekiyor. Ancak burada taşeron firma değiştikçe sürekli kıdem tazminatı muaccel hale gelmez. Yani tahsil edilebilir hale gelmez. Tahsil edilebilir hale gelmesi için dediğim durum geçerli. Dolayısıyla yanlış bir düşünce olarak firma gittiğinde kıdem tazminatımız acaba alınabilecek Ya da ne olacak gibi sorular gündeme geliyor. Bunlarda bir hak kaybı olmaz. En önemlisi burada üst işveren zaten örneğimizde Sağlık Bakanlığı olduğu için oradan talep edilebilir. Hani bu ilk önce bu flu noktayı aydınlatmak gerekiyordu. Daha sonra dediğimiz gibi işte kıdem tazminatını ben örnek olarak söyledim. Yıllık izin olabilir, ihbar tazminatı olabilir, çeşitli ikramiyeler olabilir. Onları da yine dediğim gibi sözleşmenin feshi halinde alabilirler. Ülkemizde özellikle pandemi döneminde Sağlık Bakanlığı ve diğer kurumlar özelinde büyük gayret eden sağlık personellerinin özlük haklarının bu vesileyle tekrar gündeme gelmesinden memnunum. İnşallah bu noktada da bir iyileştirme yapılır ve hak ettikleri maaşlara, özlük haklarına, zamlara kavuşurlar diye temenni ediyorum.